Bayırbucak bölgesi bir tarafı deniz, bir tarafı da Yeledağ olan.
Bayırbucak Türkmenleri Dernek Başkanı Garip Şandır ve beraberindeki heyet İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti.
Türkmenlerin yaşadığı bölgenin özelliği şu, burası Büyük İsrail projesinden.
Türkiye'deki Bayırbucaklı Türkmenlerin maddi ve manevi sıkıntılarının bulunduğuna dikkat çeken Bayırbucak Türkmenleri Dernek Başkanı Garip Şandır, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar ve yönetimine başarı dileklerinde bulunarak Bayırbucak Türkmenlerinin taleplerini dile getirdi.
Bayırbucak'ı boşaltmak gerekiyordu ve Bayırbucak'ı boşalttılar. Biz Bayırbucak'ın tekrar dönmesini istiyoruz. Çünkü Amerika'nın kontrolünde olan Suriye'nin kuzeydoğusunda e, e, Amerika'nın kontrolünde e, bir Kürt devletinin ikinci halkası kuruldu. Kürdistan'ın ikinci halkası kuruldu. Bizim Bayırbucak'a tekrar geri dönmemiz lazım. Bayırbucak'tan gelen Türkmenler burada devletin verdiği desteğin dışında, şu andaki dışarıda olanlara devlet bir destek de vermiyor. Ee, bir bir yerden, herhangi bir yerden bir yardım, bir talep alamıyor. Bunun için de çalışamayanlar, o iç savaşta orada hayatını kaybeden insanların çoluk çocukları hepsi buralardadır. Derneğin maksadı hem onlara hizmet etmek, onlara yardımlarını karşılamak, bu arada yardım talep etmek, o insanlara yardım talep etmek ama en önemlisi Bayırbucak Türkmenleri tekrar Bayırbucak'a göçmek istiyorlar. Kendi memleketlerine gitmek istiyorlar. Hazırlar. Şart nedir? Şart yok. Şart şu, orada güvenliğin sağlanması. Rusya ile anlaşarak, rejimle görüşerek Yeledağ kapısının açılması ve can güvenliğinin sağlanması, havaya uçuşa yasak bölge ilan edilmesi ve oradaki insanlarımızın can güvenliğinin sağlanması. Tabii ki buradan gittiklerinde ben gitmedik, gidemedik ama gidip de gören arkadaşlarımızla devletin verdiği izinle görüştüğümüz insanlar var. Orada evlerin hepsi bombalandı. Yani Yamada'da rejimin karakolu bombalanıp orada yirmi beşe yakın asker öldürüldükten sonra gerek rejim güçleri gerekse Rusya bizim Bayırbucak'ı yerle bir etti. Yani evler bombalandı. Bombalanmayan, yarım kalan evlerin de işe yarayan demir dahil, ahşap kapı pencere dahil söküldü. Betonarme olanların işte bomba düşmemişse beton kısmı yerleri kaldı. O evlerin tamiri yapılarak o insanların orada geçinmesi için işte iki inek veya otuz koyun keçi gibi çok cüzi yardımla oradaki evlerin de tamir edilerek Bayırbucak hemen göçmeye hazır. yüz haneye yakın İskenderun'da Bayırbucak Türkmeni yaşıyor.